Ay, Aikido biliyorsun ne demek sen.
Sen de biliyorsun galiba.
Ben Aikido hocasıyım lan.
Oo. Ama antrenman yapalım.
Bak hemen böyle sıkıştırıyor elini ya.
Evet arkadaşlar, Uçmakdere'den dönüşe geçiyoruz şu anda. Burada değerli birkaç arkadaşla tanıştık. Mustafa Bey e, Kumbağ'dan geldi. Onunla da buradayız.
Dünyanın en güzel sporu.
Şimdi Şarköy'e dönüş yapacağız. Mesut Bey ve eşi, onlar da bizimle bisiklet turlarına katılacaklar inşallah önümüzdeki günlerde tanıştık kendilerine.
Bayağı bir tutku oluyor yani sonrasında bu.
Evet.
Çevirmediğiniz zaman oturuyorsunuz yani.
Kamerayı sallayabilirsiniz.
Yürüyüş gibi değil. Yürüyüşte dursanız bile ayaktasınız.
Evet Mustafa Bey, dönüşe geçebiliriz. Çekime başladık.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Yolunuz açık olsun.
Hadi çıkalım. Hoşça kalın. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Evet Ayhan abi.
Ben Hasan Bey.
Seninle bir plan yapmıştık ama planımız tutmadı.
Hancım vallahi evet, bir dahaki sefer inşallah yine geleceğiz.
Evdeki hesap çarşı uyumadı. Bir dahaki sefere onu gerçekleştiririz.
Uçmakdere'yi tarihle ilgili, şimdiki güzellikleriyle ilgili her şeyi e, evet.
Evet. Şimdi evet. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere artık.
Şu anki hız elli ikiyi falan gösteriyor. Saatteki hızım elli iki, elli beş. Yukarı doğru çıkıyor. Yani altmışa falan buldu. elli sekiz. Normalde sol taraftan gidersen çok güzel, mükemmel, e, deniz altında, çınarlar altında, manzara eşliğinde keyifli bir etkinlik yapabilirsiniz.
Allah! Ne yaptın abi?
Kameraya bakacağım ya. Çekiyor mu iyi diye ona bakacağım. Açısına. Sorun yok ya. Sanki bana şey gibi geliyor da. Farı açıldı şimdi. Yanıltıyor. Şu anda ben baktığım zaman kamera sanki yukarı çekiyormuş gibi görünüyor. Aşağı iniyorum, bakıyorum normal çekiyor. Öyle bir keşmekeş. Neyse. Ben durunca onlar da beni geçti tabii doğal olarak. Az önce buradan geçiş yapmıştık. Şimdi Mustafa Bey ve Ayhan Bey aldılar başını gidiyorlar.
Yavaş yavaş yavaş. Efsane. Efsane uçuyor.
Evet.
Abi aşağıda kocaman çantam var. Niye sırt çantası aldın?
Su. Su iç.
Alttaki mi su?
Sırtımdaki su.
Alttaki?
Boş çanta. Powerbank için.
Oraya koysana suyu be abi.
Uğraşamam öyle.
Boşuna gitti su.
Olsun daha iyi. Geçebilsem geçeceğim. Seni geçmek de mümkün.
Yok yok yok. Televizyon beraber sen de bak.
Leylek. Leylek leylek havada. Yumurtası tavada. Bunlar leylek değil ama. Bunlar pelikan galiba. Leylek değil bunlar.
Artık hissediyorlar. Yaz geldi yavaş yavaş.
Bunlar leylek değil.
Havalar
Birer birer bıraka bıraka
Martı da değil.
bıraka bıraka gidiyorlar yerlerine.
Evet. Ne güzel.
Çekiyor musun? Şeyler, leylekler.
Şu an şu an çekiyorum, evet. Ha şu anda dağın dağın yamacında
Ulan çarpacaklar. Dağa çarpacak herifler.
leylek benzeri pelikanlar.
Alabiliyorsun değil mi Hasan?
Evet evet. Çekiyor şu anda kamera. Uzak da olsa çekiyordur.
Gidiyorlar bunlar.
Çok güzel bir görsellik oluşturuyor. Dağın yamacına doğru.
Ha ya da oradan geçiyorlar.
dört dört ya da beş sıra halinde.
Sağa dönüyorlar. Ya da yükselecekler. Bak şimdi sola döndü.
Bizden bizden hızlı gidiyorlar ama ha. Bizden hızlı gidiyorlar.
Görsel şölen yapıyorlar ya. Bak her bir şey e, ayrı ayrı orada üç dört tane şey var. Lider grup var. Bak alttaki grup, alttaki çizgi halinde görüyor musun? Sol başta onun liderleri. Bak çizgi. Her çizgi bir grup.
Onlar
Kaç tane grup orada?
Onlar uzun yola giderken V şeklinde gidiyorlar. Neden biliyor musun?
Neden?
V şeklinde giderler.
Sebep ne?
En öndeki rüzgarı yarar.
Evet.
Arkasındakiler de onun yardığı rüzgardan rahat giderler.
Ha, korunur. Korunur.
Fazla kanat çırpmazlar.
Ha, sonra değişim sonra değişimli yapıyorlar.
En öndeki yorulduğu zaman en arkaya geçer.
Değişimli.
Sırala dönüşümlü.
Bizim bisikletçiler de öyle yapıyor. O taktiği uyguluyor ya.
Evet. Grup, gruplarda öyle yapıyorlar, doğru.
Yani kuşlardaki teknik şey detay o.
Mesela sprintçiler arkada gizleniyor.
Hı, aynen son.
Sonlara doğru bir bastırıyor onlar, çıkıyor oradan dinlenip. Hiç rüzgar yememiş, zorlanmamış.
Evet evet. Onlar biliyorsun grup halinde, zaten takım halinde çıkıyorlar. Ona göre en kuvvetlisini arkada bırakıyorlar.
Ortada bırakıyorlar içeride. Şu açıkta da balık var bak. Şu açıkta balık var. Hemen solda balık var.
Evet.
Yüzeye yakın.
Ya Hasan'a söyledim onu ya. Bilal için çok üzüldüm be şey ben Mustafa.
Ha?
Aslında Bilal için çok üzüldüm ya.
Bilal?
Bilal bizim polis amiri vardı ya, polis gitmiş buradan.
Ha evet ya.
Balığı gördünüz mü?
Evet.
İleride solda bak nasıl oynuyor. Suya yakın. Balık oynuyor.
Leyla orada gördük abi.
Evet. Bundan sonra bu, bu sene çok gezeceksin Mustafa Bey.
E sen e, Antalya'ya yani planladın, karar verdin mi?
Malzemeye bak. Çok sarsılıyor. Buna göre bir aparat geldi.
Buralar uçurum. Buradan bir metre aşağısı takla. Sol tarafta açıkta balık var. Balık oynuyor. Yüzeye de çok yakın. Buradan sol tarafta bakın. Bisiklet oraya doğru sürüyorum. Balık oynuyor orada, balık. Balıkçılar nasıl keşfedememiş oraya, evet. Çok ciddi balık sürüsü var orada. Çok ciddi balık sürüsü var. Tonlarca balık var orada. Hoplayıp zıplıyorlar balıklar. Çıplak gözle görüyorum ya. Balığı görüyorsunuz mu ya? Çıplak gözle görünüyor ya balık. Mustafa Bey.
Ee, bak sana onu yollayayım, orada şeyi Ee, istersen deneyebilirsin.
İlaç mı?
Hiç yani şeysiz, hipopat yani şey olarak. Ee, e, sıvı, sıvıyı arttırıyor ve e, nasıl diyeyim sana, o şeyi e, esnekliği sağlıyor aynı zamanda.
Sıvı, sıvı artırıcı mı? Evet.
Bak ben göndereyim sana onu sonra. Bir şey var.
Şu an, şu an değil yani.
Yani mesela benim de çok iyi şu anda.
Şu anda altı yedi ay gerek yok bana da.
Hayır abi, balık sürüsünü görüyor musun önünde?
Ondan sonra yine
Bu ön tarafta mı?
Ön tarafta bak nasıl kıpır kıpır parlıyorlar.
ya haplar da işte şey, karışık şey zararı var ya abi.
Ama benimkinin yok o kullandığım. Çünkü hiçbir şey e, bir şey olarak e, kimyasal şey yok. Katkısı yok. Sadece doğada olan e, şeylerden, bitkilerden.
Abi bitkiler de zararlı abi.
Yani.
Yani zararlı olmayan bir şey yok ya. Bir yeri yaparken bir şey bozuyor. Yüzde yüz zararsız diye bir şey yok.
Ya o da doğru, evet. Abi Hasan çok güzel bir gün seçmişik ha.
Evet. Gün de güzel, hava da güzel.
Evet.
Çok terletmiyor.
Gaziköy'den geçiş yapıyoruz. Zaten Gaziköy çıkışında falan videoyu bitiririm. Çünkü geçenlerde Hoşköy'e kadar gelmiştik.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum bu Gaziköy çıkışında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.